Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Ahtapot Adası Survival serimizde kocaman bir Nether portalı yapacağız. Yanımızda Ahmet de var. Navi diğer çakma başkan.
Ne diyorsun lan sen?
Şaka yapıyorum, şaka yaptım, şaka yaptım. Düşeceğim, düşeceğim.
Seni aşağı atarım. İyi bana vurdun.
Dur düşeceğim.
Gel lan hapise.
Dur şaka yaptım, dur koyayım şunu yere. Şaka yaptım.
Tamam tamam hadi tamam.
Allah Allah, çakma başkan ya.
Adem Nether portal mı yapacağız?
Evet, Nether portalı yapacağız. Şimdi malzemeleri topladık.
Tamam bende obsidyen var.
Şimdi arkadaşlar ben dün akşam bayağı bir kasmıştım. 26 tane. Yetmez bu kadar. Sende var mı biraz Ahmet?
Bende de var Adem. 30 tane de bende var.
Oy tamam, yeterli olur o kadar o zaman. At bakayım hepsini.
Ulan var ya kazmamda kırılmazlık güç olmasa var ya kazma gitmişti.
Ya hatırlıyorsan ben sana bir tane kazma atmıştım. Şurada şurayı kazarken kırılacaktı, bir canı kalmıştı.
He bir tane.
O sende duruyor mu?
Ben onu duruyor duruyor şey yaptım ben onu. Sandığa koydum. Da gel bak eşya çerçevesine koydum. Elmas kazma gibi gözüküyor. Gel bak göstereyim.
Oo. Bakayım.
Gel. Bak.
Hangisi?
Sen bak.
Bu mu?
Evet.
Ya çok güzel gözüküyor. İyi ki atmamışsın. Hatta bu server'ın ilk elmas kazması gibi bir şey bu galiba.
Evet bende yoktu bu arada o zaman kazma. Sende vardı. Ay Miranda da yoktu evet.
İlk.
İlk kazma.
Onu bir yere asarız. Çok güzel olur.
Aynen aynen. Adem bu arada bende biraz kuvars var.
Gel yukarı çık.
Lazım olur mu?
Kuvars mı? Lazım olabilir ya.
Birkaç stek var.
Oy, bunları nereden buldun lan?
Level kastım oğlum. Bu zırhlara büyü bastım ben.
Anladım. Güzel olmuş ya. Helal olsun.
Öyle büyüler bastım ki Adem kazmada servet 3 falan var.
Oy, servet 3 mü?
Evet.
Oha, ben bulduğum elması sana göstereceğim. Sana kırdıracağım.
Servet 3, kırılmazlık 3, verimlilik 3.
Oha.
Yok 4.
Ben sana göstereceğim artık elmasları.
4.
Bölüşürüz artık.
Tamam tamam gel. Artık ben başkanım ya.
Tamam gel şimdi.
Sana beleşe yaparım.
He, helal lan sana. Neyse şimdi gel nereye yapalım başkanım?
Dur bir başkanım deme oğlum ya Ahmet de aramızdaki samimiyet bozuldu.
He? O da doğru. Şuradan bir tane alayım.
Bak Emirhan'ın evini gördün mü sen?
Yo görmedim.
Bak buraya gel. Oğlum öldürme lan.
Acıktım ya, Allah Allah, neyse.
Gel bak Emirhan'ın evi.
Çok şey ya. Pek beğenemedim.
Gel içeri. Gel içeri. İçeriden daha iyi gözüküyor oğlum. Gel.
Oo aynen, bayağı iyi gözüküyor.
Bak buraya büyü masasını falan koyar efsane bir şey.
Bir saniye. <laughs> Dur geri koydum, camım vardı.
Hayır. Adem.
Heh.
Adem. Bu arada izleyiciler sakın söylemesin Emirhan'a. Çünkü eve izinsiz girmek bir yasa.
Aa evet, hemen çıkalım şuradan, kaç kaç.
Yasayı çiğnedik yanlışlıkla.
Aynen.
Tabii sen çiğnedin oğlum, ben başkanım. Bana bir şey olmaz.
Oy bak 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 bak. Çok güzel gözüküyor lan, açılmış burası.
Neresi?
Bak burası.
Bakayım. Ha harbi. Bak buraya başka şeyler yapabiliriz.
Buraya bence bir saat kulesi yapalım.
Olabilir. Olabilir bak.
Aynen güzel olur. Tamam gel hemen bir başlayalım şu Nether portalı yapımına.
Heykel de bayağı iyi oldu he. Heykel.
Aynen tamam, heykeltıraş gibiyimdir.
Bak ne yapalım biliyor musun? Burayı açalım. Direkt burayı yapalım.
Olabilir.
Dur elmas küreğimi alıp geliyorum.
Bende kürek var, ben burayı biraz kazıyorum o zaman.
Tamam.
Tamamdır.
Arkadaşlar bir Nether'a gittiğimiz zaman direkt şöyle bir bastion falan bulursak mükemmel olur. Oradan da Ahmet'le bir bölüşürüz. Tabii ben daha fazla alırım kendime. Oradan süper olur. Tamam. Ahmet'le bekleyelim şimdi. Nasıl bir şey yapabiliriz buraya? Hemen bir elime toprağı da alayım.
Geliyorum. Geldim.
Gel gel.
Adem, Bastion'a mı gitsek lan acaba?
Ben de onu söylüyordum izleyicilere.
Bak harbiden bak Bastion'da altın altın da var ama ölme riskimiz var ya. Çok fena vuruyorlar oradakiler.
Olmaz bence.
Bence yedek zırh yapalım öyle gidelim.
Şöyle nasıl Ahmet?
Güzel ama biraz daha açalım burayı. Gel.
Tamam. Ben burayı yapmaya başlıyorum. Ok geldi. Lan.
<laughs> Öldü. Ben yay da yapacağım.
Tamam şöyle.
Daha yay yapmadım. Çok güçlü bir yay yapmayı düşünüyorum.
Bu kadar yeterli mi? Bu kadar küçük mü oldu ya?
Oldu küçük küçük. Burayı biraz daha uzat. Ha, iyi olacak.
Kazsana.
Nereye?
2 blok kazalım burayı şöyle. Şu obsidyenleri diyorum.
Etrafını. Ha tamam. Ne yaptın? Bu ne işe yarıyor? Dur kırayım.
İşte onu kaz, o kısmı kaz, yukarıya doğru çıktım. Tamamdır. Yok yok öyle değil.
Tamam bitir.
Heh.
Lan oğlum.
Bak buradan bir dur dur dur. Buradan bir oradan da bir.
Bunları nasıl kazacağız? Dur.
Bekle şimdi şuradan direkt çatıya atlayacağım. Hadi. Tamamdır. Oradan kaz orayı. Buraya koymayacağız. Tamam.
Verimlilik 4 kazma da bayağı iyi kırıyor ha.
Aynen.
Etrafında kuvarsa saralım.
Hayır. Kuvars yapmayalım da bir dakika ya. Şuraya yanlışlıkla blok koydum. Onu da kırsana. Ne vuruyorsun lan? Bekle bekle.
Dur kıracağım. Lan ulan ben başkanım oğlum.
<laughs> Dur dur şaka yaptım. Şaka yaptım şaka yaptım. Dur.
Oo dur dur, sen bu kılıcın daha güzelliğini bilmiyorsun.
O oha 1,5 kalbim gitti. Dur.
Tabii.
Elmas zırhım var bir de.
Kaç kalbin gitti?
1,5.
Oo çokmuş ya. Bayağı çok gitmiş yani. Ölüyormuşsun az kalsın.
Aya. Aynen. Tamam şimdi şöyle bir şey yapsak.
Aynen. Yakayım mı ben bunu?
Nasıl gözüküyor? Yak yak. Nasıl gözüküyor?
Dur çakmak alıp geliyorum.
Güzel mi?
Yani güzel gibi. Kuvarslarla da biraz şekil versen aslında.
Aynen aynen. Mantıklı olabilir de şimdilik böyle yapalım. Ben 1, 2, 3, 4. Tamamdır. Gerisi de böyle. Ben bir blok daha yukarı. Sonra da böyle. Tamamdır. Hemen atlamadan önce şöyle bir şey yapacağım. Şekil olsun burası da. Allah düştüm ya. Yani şunu da kazalım. Tamam. Ya da böyle olmasın da şöyle olsun ya. Tamam. Bir de şuradan bir blok çıkartsak. Bir bakalım nasıl oluyor. Daha iyi gibi ya. Dur bir saniye. Şunu da koyayım.
Adem.
Efendim. Tamam.
Bu arada Adem, biz Bastion'ı nasıl halledeceğiz ya?
Heh. Bence buluruz bir yerden ya. Kolay bir şey diye biliyorum ama.
Ya buluruz da içeri girdiğimizde ne yapacağız asıl?
Aa o da var. Bir türlü yapacağız ya. Çok güzel ganimet kazanacağız ama.
Ama çok fazla şey güçlüler.
Aynen.
Bayağı güçlü.
Bir türlü yapacağız artık.
Koruma 4 falan mı basıp gitsek?
Koruma 4 de abartı olur ya. Onu basacak güç yok bizde.
O da doğru. Bende ayakkabımda falan var benim. Ayakkabımda.
He iyi.
Sana da basarız. Bende bayağı level var.
Hadi tamam.
Basarız sana.
Güzel ya böyle. Al diğer kısımda sen yap.
Aynen yakıyorum. Yaktım.
Dur bir saniye. Şu diğer kısımda yapmam lazım. Hop aynısını nasıl yapacağız ya? Dur sil.
Lan manyak.
Lan Creeper'ı yaktım, patladı. Ne alaka?
Creeper'ı yakınca patlar ya Ahmet.
TNT mi oğlum bu?
Yani.
Bence Bastion'a 3 kişi falan gitmemiz lazım bizim.
Bence de ama yapacak bir şey yok. Şimdilik böyle gidelim. Emirhan gelince de onunla da başka bir yere gideriz.
Aynen. Onunla da Blaze öldürmeye gideriz.
Aynen, mantıklı. Tamam yeter ya bu kadar.
Ben tavuklarımı besliyorum.
Bakayım. Tam güzel oldu. Arkasına da bir katman çeksek.
To.
Tamamdır. Arttı mı? 10 tane de obsidian arttı. Bunlarla da ben bir giderim. Büyü masası yaparım. Bir kısmını da normal dioritle yapalım. Bir değişik olsun. Tamam. Güzel.
Geldim.
Hoş geldin.
Oğlum ya bu ne oğlum? Çok güzel oldu.
Şimdi bakacağım ben de merak ettim. Dur şimdi şunları da koyayım.
İçine girelim mi?
Son bir bitiyor bir dakika.
Adem.
Heh.
Bu arada sana bir sırrı vereceğim.
Ver.
Ben sizden şeysiz, sizden
Gizli.
gizli şey yaptım. Nether'a gittim.
Nether'a mı gittin?
Evet ben gittim oğlum.
Lan. Niye gidiyorsun bize izinsiz?
Benim arkadaşlar videoya gelirse görür valla.
Allah Allah.
Videoyu Allah.
Lan vurma lan.
Başkan olduğum videosunda gitmiştim. Hem de ışık taşı topladım falan.
Bakmadım ben o videoya.
Belediye binasına ışık taşı da koydum.
İyi iyi. Helal. Son olarak şuraya da bir koyalım.
Valla.
Çok güzel olacak ya.
Ne koyacağım buraya?
Buraya da gene aynı şekil.
Ha. Dur kuvars mı koysak oraya?
Aa, kuvars daha mantıklıymış.
Bak.
Sen kuvars koy buraya. Oy çok güzel duruyor ya. Tamam tamam süper.
Harbiden ha.
Hadi bakalım girelim.
Dur envanterimi boşaltıp geliyorum madem dur.
Ay ben de boşaltayım lan.
Envanterimizi boşaltalım da biraz. Şey olmasın, bütün eşyalarımız gidecekse gitmesin.
Aynen. Yer yok bir de.
Bir de yay al Adem. Gazlar çok sıkıntı ya. Geçen bir geldi gitmedi.
Yayım yok ki benim ya. Dur şimdi odun da lazım, odun da kalsın.
Ben bir tane altın elma alacağım.
Balta. Altın elma al. Bana gerek yok ya altın elma.
Neden sen pro mu?
Evet proyum kardeşim.
<laughs> Dur bekle.
Hadi bakalım seni bekliyorum.
Başka ne alayım? Dur altın elma bir tane. Adem.
Heh efendim.
Yayın var mı yayın?
Yayım yok ya. Yapabilirsen çok güzel olur ama.
Tamam gel yapacağım. Ama o evindeki bütün okları getir.
Tamam. Evimde ok var mıdır ki ya? <laughs> Dur bakacağım.
Vardır ya. Kurcala kurcala vardır illaki.
Birkaç tane vardır. Bakıyorum geleceğim şimdi. Tamam bu Nether portalında yaptığımız çok iyi oldu arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor.
Bir de ip varsa onu da gitti lazım.
Tamam şuna baksanıza. Aşırı güzel. Tamam şimdi şöyle bir bakalım. Burada bir şey yok ama tüy var. Tüy lazım. Tüyle ok yapabiliriz. Aha bir tane ok var. Tamam. Çakıl lazım ama ok yapabilmek için. Tamam ya.
Bende ip yok ya.
Ahmet.
Ha?
Ahmet.
Ne diyorsun oğlum?
Sende ip var mı? Pardon ip değil. Çakıl çakıl.
Çakıl.
Ok yapacağım.
Ha, çakıl bilmiyorum ki var mı?
Çakıl varsa ver hemen. Ok yapacağım böyle birkaç tane. Birkaç tane değil hatta bayağı yapacağım.
Kurcalasam belki çıkar.
He.
Kurcalasam çıkar belki.
Kurcala biraz. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Çok güzel gözüküyor. Şuna bakın ya. Tamamdır.
Adem.
He efendim.
Dur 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 dur. Şey yapalım.
Ne oldu?
Altın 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 bot falan.
Altın? He, çok mantıklı tamam.
Gel.
Hemen dur bende altın var mı?
Al.
Ay teşekkür ederim ya.
Ben yaptım.
Adamsın sen. <laughs>
Ya ne diyorsun oğlum?
<laughs>
Dur şimdi ip yok Adem, ip yok. İp çok sıkıntı.
İp. İp. Au.
Kimse de yok.
Emirhan'ın evine de bakamayız.
Evet yasak.
Ne yapacağız?
Ok var bende biraz da ip yok. Gel ya, gece oluyordu galiba, gel.
Var, ip yok. Hani aa, çok iyi, çok iyi.
Aa gece olmuş lan.
Çok iyi, tamamdır. Gel biraz gezelim, ortaya çıkar.
Tam denk geldi. Aynen. Dur örümcekler varsa zaten aynen. Orada
Örümcek çıkar ya biraz sonra. Bir bakalım şöyle.
Nerede? Şu anda daha doğmamışlar galiba.
Aynen, daha yeni gece oldu oğlum. Nasıl olsunlar baksana, daha yeni batıyor güneş.
Hani senin piramide bak oğlum, çok ışıklı.
Buna bakın arkadaşlar, çok güzel. Bu da daha birkaç kat daha aşağı indireceğim ama çok zor olacak beni. O yüzden şu anlık bir kalsın.
Adem gel gel.
Şu anlık kalsın. Şu anlık gerek yok.
Oğlum canavar da olmuyor lan. Bizim şansımıza işte. Aa dur zombi.
Var ya Ahmet, benim piramidi yeşillendirmeden, yani benim piramidi ışıklandırmadan önce öyle bir zombi doğuyordu ki yani yaşayamazsın.
Hı. Tabii oğlum doğar yani.
Bak videoda da gördüyseniz bayağı doğuyordu. Aa, ok çıktı.
Ben bir tane Ender Pearl alacağım bu arada. Ender Pearl.
Oo evet, lazım lava falan düşerseniz.
Lava düşersem şey yaparız.
Bam. Ok çıkıyor lan her öldürdüğümden.
Oha oğlum.
Süper.
Dur. Tamam Ender Pearl aldım.
Şş. Tamam.
Sıkıntı olursa Ender Pearl'le kaçmaya çalışacağım.
Güzel. Sen de kalsın Ender Pearl ya.
Gerçi nukluğum tutar ya.
Şöyle yaparız. Sen düştüğün zaman düşerken F3'e basarsın.
Oyundan
Oyundan çıkarız. Kurtarırsın beni. Ya da seni kurtarırım.
beraber dolaşalım. Oyundan çıkarız. Bir tane ipimiz oldu Adem.
Tamam. Süper süper süper. 3 tane yetiyor zaten. 2 tane daha lazım. Aynen.
Ama bir tane ya için.
Bir tane sen.
Gerçi bende bir tane olması yeter. Dur dur şurada da var.
Hadi öldür, inşallah çıkar, inşallah çıkar. Hadi.
Ah çıkmadı.
Aa! Biliyordum.
Benim bayağı XP'm var bu arada.
Şu iskeletleri de öldür ha. Ok çıkıyor.
İskelet. Aa ok var evet. Oğlum örümcek yok ya. Keşke bizim evimizde ip olsaydı ya.
Öl. Ya Emirhan evine baksak mı diyeceğim. Ahmet şunu hatırlıyor musun? Gel bakayım, gel gel.
Hı. Ya hayır hayır biliyorum biliyorum.
Burayı hatırlıyor musun?
Gösterme. Hatırlıyorum.
<laughs>
Keşke hatırlamasam.
Arkadaşlar siz hatırlamıyorsanız orada ben Ahmet trollemiştim. İntikam almak için. O bizi öldürüp öldürüp duruyordu o zamanlar. Öyle bir şey yaptım işte. Bayağı sinirlenmişti ya. Neyse.
Oğlum ip yok lan.
İpi nasıl yapabiliriz ya? Aa, benim yeraltı base'inde vardı galiba, gel.
Geliyor.
Sanırsam ama.
Gel. Oğlum bu kadar uğraştık aradık ya. Şimdi mi söylüyorsun?
Ya hatırlamıyorum ki.
Adem.
Aa.
Lan yanlışlıkla arkana şey yaptım. Creeper fırlat.
Allah Allah. Manyak çocuk ya, manyak.
Oo!
Lan ne yapıyorsun Ahmet?
Uçtum oğlum.
<laughs>
Uçtum. Bayağı uçtum hem de.
Manyak ya. Neyse arkadaşlar şöyle bir bodrum katına inelim. Bakalım var mı?
Oğlum var ya bu kılıcım var ya. Kılıcım çok iyi olmuş.
Yok. Yok, son yer. Çık yukarı. Çık yukarı Ahmet.
Ya hayır ya. Ya.
Aa. Ay, neyse çık hadi. Son çare Emirhan'ın odaya bakacağız artık. Ama beni hapse atabilirsin öyle yaparsan.
Bilmiyorum valla. Ben görmezsem sıkıntı olmaz yani. Ben bilmem yani.
He, öyle diyorsun. Tamam.
Dur ya bir oyundan çıkasım var şimdi. Bir oyundan çıkayım ben.
E tamam, hadi.
Bilmiyorum.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar hemen gideyim şuradan. <laughs> Hemen hemen. Var mı? Hadi. Burada ip yok gibi. Hemen hızlı bakmam da lazım. Aha ok var. Tüy de var. Aa ip var. Tamam. Tam şurada var mı? Burada yok. Ya iki tane ip ne ya? Neyse tamam yeterli. Ehem ehem. Gelmiş mi gelmiş. Ehem.
Aa, oyuna giresim geldi.
Benim de yüzesim gelmişti. Yüzdüm öyle ya, Allah Allah.
Adem yay versene bana.
Al bakayım.
Ha tamam tamam.
Görmeden tekrar ineceğim arkadaşlar. Dur. Çakıl vardı çakıl. Tamam. Ben çıkıyorum çık çık. Ehem ehem ehem. Ehem.
Döverim.
He?
Bunu dersen döverim.
Neyi? Ahmet.
Ya bak. Olmuyor böyle. Seni illa hapse atacağım.
Tamam şaka yaptım şaka.
Uyusana, uyu uyu uyu.
Sen uyu.
Dur yayıma bir basacağım.
Ben çakıl.
Güç 2 bastım.
Tamam. Ben de şu çakılları kırıyorum. Bu çakılları kırdıktan sonra zaten okumuz falan olacak yani. Servet var mı senin? Sen bir küreğini versene ya Ahmet.
Kürek yok ki.
He.
Servet yok.
Elinde vardı ya. Yok servete gerek yok.
Tamam da büyü yok. Dur vereceğim. Çakıl mı istiyorsun?
Evet.
Dur bende vardı galiba ya.
Gel gel şuraya koydum ben 17 tane yeterli sayıda. Gel bakayım.
Nerede? Ha.
Kır bunları.
Ne yapacağım bunlardan?
Ok yapacağım.
Ha.
Emirhan'dan da biraz çaldım ama ya. Ahem, ahem.
Adem.
Ahem, ahem. Hadi at bakalım diğerlerini.
Adem.
Heh.
Şey bak. Ne diyecektim? Ne diyeceğimi unuttum.
Ne diyeceğini unuttun. Aferin. Bir türlü de çıkmıyor lan bunlar. Delireceğim ha.
Çıkmıyor.
Arkadaşlar en iyisi biz bunları çıkartalım gelelim ya.
Ya arkadaşlar vallahi biz bir hazırlanalım. Her şey hazır olsun. Bir çıkartalım şunları.
Aynen.
Nether'a gideceğimizde size haber vereceğiz.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi her şeyi hazırladık. Ahmet bana şöyle bir tane yay yaptı. İtme ikili ve güç dörtlü. Yeterli olur.
Aynısı bende de var bu arada.
Aynen şöyle girelim.
Aynısının bir değişiği.
Git lan. Git lan. Lan git.
Sen git lan.
Sen git. Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan benim portalım lan bu.
Lan neyse.
Şimdi gittiğimizde nereye gideceğiz?
Bir saniye.
Şehirden kaybolursak.
Hayır.
Tamam.
Korktum lan, korkutacaksın ha beni.
Tamam gidelim. Lan oğlum ne kızıyorsun lan?
<laughs> Geldim.
Adem gel, korkuyorum.
Korkma.
Aa, gaz al lan bunu. Al.
Aa arkadan da sıkıyor bak.
Oha.
Öl lan. Yat aşağı bak.
Ay.
Şimdi gel gezelim biraz. Belki buluruz beşini ya.
Harbi. Gel gel şuraya doğru gidelim.
Tamam.
Aa!
Heh.
Oğlum biz ne yapacağız Bastion'da ölürürsek?
Ölmeyiz ya.
Ya ölürsek?
Ölmeyiz.
Ya hadi gidelim ya.
Öldürdüm lan. Görmeden öldürdüm.
Aa Adem dur, portalın koordinatlarını alalım.
Aldım aldım ben aldım.
Tamam hadi.
Hadi bakalım. Deme takalın.
Arabaya bindim, yürü bakalım.
Şimdi sen bildiğin var mı burada bir yer? Sen geldin çünkü bizden önce.
Yok yok bilmiyorum ki.
Lan bak delirteceğiniz oğlum beni. Gelin lan buraya. Gel gel gel. Sıkamıyorum lan. Heh öldü. Yo. Heh.
Hah, göndereyim iade.
O göndereyim iade yaptım lan yanlışlıkla. Topuna sıktım.
Adem şu ilerlerde vardır ya belki.
Aynen vardır.
Adem biz bir bulup gerek ya.
Aynen.
Çok uzun sürecek çünkü bu.
Ahmet 2 saatten beri koşuyoruz ama hala bulamadık lan.
Oğlum videoda sen videoyu durdurdun mu yoksa video devam mı ediyor?
Şu an devam ediyor.
He, bulduğumuz anda başlatacaksın.
Evet.
Tamam gel.
Lan.
Bulmuşuz lan. Güzel.
Tam başlat videoyu.
Tamam. Başlattım.
Tamam.
Arkadaşlar 5'ini bulduk şimdi. Hadi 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 hadi. Hızlı ol lan. Bak vurayım mı?
Oğlum korkuyorum korkuyorum.
Vurayım. Hop vurdum. Hop hop.
Döverim.
Şakacı geldi.
Döverim.
Dövme.
Yavaş yavaş. Oğlum iksir mi yapsaydık lan? Gerçi Blaze'imiz yok ki.
Ya iksir de şimdi. Aynen doğru diyorsun. Ben de onu düşündüm ama yok.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ha, dur bunu öldürmemiz lazım. Gel gel.
Oha, müzik diski falan buldum.
Sandığı açmasaydın keşke ya.
Aa, neden?
Seni düşman belleyebilirler her an. Bak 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 geliyorlar.
Al. Adem bir dakika.
Gel gel.
Biz altın mı aladık?
Orada altın var.
Aa, öleceğiz lan.
Dur dur dur. Çok mu vuruyorlar, çok mu?
Bayağı vuruyor. Aa, aa.
Şimdi.
Adem.
Heh.
Oğlum öleceğiz lan.
Dur ölmeyiz ölmeyiz. Kendine inan. Gel şimdi hemen şuradaki şeyleri çalacağım kaçacağım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Aa, ölüyorum.
Ölme. Ölme ölme. Gel gel şuraya gel. Gel. Öleceksin lan.
Tamam. Aa!
Tamam tamam.
Gel gel gel.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim.
Aa dur dur, geliyor geliyor geliyor. Gel lan buraya.
Düş lan. Düş lan.
Adem ya, bunun sandığında hiçbir şey çıkmadı.
Hadi.
Hii.
Gel burada altın var. Altın kassana.
Gel gel kasacağım.
Hemen. Tamam.
Dur dur oğlum, bu altınları ne yapacağız biz?
Ah düşüyordum. Bu altınları ne yapacağız? Bunu takas edeceğiz.
Aa, zırh yükseltme şeyi geldi.
Ne? Onu biz kopyalayalım ben. Kopyalayayım dedim de. Gidelim çoğaltalım onu.
He evet evet. Çoğaltabiliyorsun.
Satarız lan onu. Emrah'a satalım onu.
Yo yo, demirci şablonu geldi ama netherite yükseltmesi diyor.
Kazıklayalım. İşte Netherite'e yükseltiyorsun onunla. O olmadan Netherite yapamıyorsun. Yeni güncelleme de geldi o.
Oha, bende bunun ötekisi de vardı Adem.
Ötekisi.
Grisi de vardı. Adem öldürek bir şunları. Öl lan.
Vur vur vur. Tamamdır süper.
Tamam.
Hop hop. Hadi bay bay.
Of Adem bir koydum var ya, uzağa kadar gitti.
Tamam gel şimdi şuradan bir.
Oğlum ben öldürürüz diye bekliyordum.
Aha.
Bizim canımız bile gitmiyor ki.
Yok kolay kolay. Aha magma kremi var, işe yarar. Tamam güzel ya.
Ben aldım ki bunu.
Oo burası bayağı büyük. Bak oraya gidelim. Oraya gidelim.
Oo harbi harbi gel gel.
Hemen bir saniye. Biraz tahtam var ama inşallah yanmayız.
Bir dakika.
Gel.
Tamam bende de var biraz şeyler.
Gel hemen. Burada bir şeyler vardır ya.
Tahta bir de toprak var. Gel. Aynen aynen bende de çıkar bir şeyler.
Gel gel gel. Gel.
Ekmeği yeriz ya ekmeğimizi.
He.
Dur. Nerede?
Bakalım burada bir şey yok gibi. Aşağıda. Aşağıda da nerede?
Aşağıda.
Aa burada bir yerde.
Oh.
Burayı bir sömürelim biz ya İmran gelmeden.
Oğlum Emirhan burayı bulamaz ki. Hem biz sömürmüş oluruz.
Aynen bulamaz.
Sömürü.
Oy süper.
Oha, spektral yok falan çıktı.
İp var, ip var. Demir parçası, kemik.
Tamam tamam.
Oha!
16 tane spektral yok çıktı.
Ahmet bu en sevdiğim ikinci müzik diski.
Oğlum bende onlar 2 tane var.
Nasıl lan? Niye söylemedin bana?
Ben niye söyleyeyim oğlum? Aa, Adem bayağı var.
Bunlar çok zor. Bunlar çok fena vuruyor.
Oh, oh. Buradan da geldi, arkadan da geldi.
Ben vurdum yanlışlıkla be. Hayır. Hayır ölüyorum vallahi ölüyorum. Hayır.
Adem geldim geldim. Çık kaç. Kaç.
Kaç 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 kaç.
Altın elma yedim. Altın elma yedim. Merak etme.
Aa, ölüyorum ölüyorum. Yemin ederim ölüyorum. Git lan.
Yarım kalp, yarım kalp. Vallahi yarım kalp.
Tamam. Ah, tamam öldürüyorum öldürüyorum.
Dur vur, öldür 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 öldür.
Oh!
Tamamdır. Oh.
Oğlum 6 elma yedim 2 tane. Yoksa ölüyordum. Al sana da.
Benim yarım kalbim vardı. Bana da ver.
Al bir tane.
Oğlum burası çok riskli ha.
Şimdi yeme, şimdi yeme, şimdi yeme, şimdi yeme.
Dur canım azdı. Canım bayağı azdı.
Al biftek ye. Biftek ye, biftek ye.
Canım bayağı azdı. Yemem lazım.
Of, öleceğim. Yedin mi?
Yedim. Gel hemen yukarı çıkalım.
Ya.
Çok Allah burada da var.
Oğlum. Oh!
Ahmet.
Dur, arkadan da geliyor, arkadan da geliyor. Çık çık çık.
Elmas eşyanı giy. Elmas eşyanı gir. Gerek kalmadı altına. Artık bunlar bizi düşman belledi.
Ama oğlum ben evde bıraktım.
Ya gel şimdi.
Gel Adem.
Burada bir şey yok.
Yukarı yukarı çıktık.
Tamam. En yukarı çıkmamız lazım. En yukarı.
En yukarıda nasıl lan?
Büyük ihtimal en yukarıda bir şey var da bilmiyorum. Ya da çıkmayalım, boş ver ya, gel.
Gel. Aa, lan.
Eve gidelim bir an önce. Çok sıkıntılı çünkü burası.
Oğlum. Bunlar çok şey ya. Çok fazla vuruyor. Oğlum 6 elma olmasaydı var ya şu ana kadar 100 kere ölmüştüm ben.
Sandık varmış lan burada.
Ve bu kılıcım olmasaydı.
Yo. Gidelim şurada Ahmet, bak kaç tane geliyor.
Valla Adem bir tane daha besçine gidelim mi?
Bir tane daha bastion olur. Ama nerede ya?
Çok az. Buluruz aga.
Bulamayız ki.
Buluruz buluruz.
Bence gitmeyelim.
Tabii sen bilirsin.
Tamam.
Adem ama bu besçini tam yağmalamadık bu arada. Daha sandık vardı.
Harbi doğru diyorsun da şimdi çok riskli yani, baksana bir anda 3 kişi de alıyor.
Adem tamam ya, gel yukarı çıkalım bir. Ya aga zaten yarısını temizledik ki biz.
Yani.
Gel yukarıdaki sandıkları alalım sonra gideriz.
Tamam geliyorum yanına. Şimdi ben hemen şunu bir değiştireyim.
Tamam gel.
Tamam geliyorum yanına.
Gel gel gel. Ben de keşfediyorum bakalım var mıymış daha fazla sandık.
Daha fazla sandık vardır burada.
Bence de vardır. Baksana ne kadar büyük.
Bir bakıyorum da burada yok gibi.
En yukarı çıktım şu anda. Adem yok gibi ya.
Aynen yok gibi. Şuraya bir bakalım.
Ama bak Adem şurada. Aynen aynen. Bence de oraya bakalım.
Hadi gel. Ondan sonra da eve gideriz.
Aynen. Aa, düşüyordun. Adem düştüğün anda bu arada şey yap bence.
Ne?
Oyundan.
Aa oha oha burada. Yardım. Yardım. Ne?
Dur dur dur. Geliyorum geliyorum oğlum.
Değişik değişik tuşlara basıyorum. Yardım. Dur ne oluyor?
Gel lan bir gel.
Arkadan da geliyor bir tane.
Lan git. Oha! Nasıl fırlattım lan?
<laughs>
Tamam kapattım bunları gelmesini. Gelemezler artık.
Tamam. Sandıklara bak. Uy.
Sandıklar. Oha onların.
Sen sandıkları al. Sandıkları al sen.
Aa! Tamir.
Tamir kitabım çıktı.
Lan gidin lan. Yok tamir şeyi. Dur ok mok alalım.
Tamam.
Ruh hızı gerek yok.
Al hepsini. Ruh hızı. Ben bunu alırım. Tamam okları alalım. Güzel hemen şuradan.
Aynen ok al.
Aha burada da sandık var.
Gel.
Aha netherite.
O netherite.
Dur.
Aldın mı netherite'ı?
Bunu asalım bir yere bence ilk netherite diye.
Aynen bence de. Dur başka var mıdır burada?
Şehrin bir yerine. Başka yok bence ama aşağı inmekte fayda var.
Aa dur. Yok bu bir dakika boş eşyaları atayım.
Onu ben aldım.
Gaz gözyaşını attım ya. Gaz gözyaşı önemli.
O önemli önemli.
İksir yaparız.
İksir yaparız üstüne bir de.
Nether yumrusu falan da buldum.
Aynen.
Dur. Geliyorum Adem yanına.
Aa bunlarla bir takas yapalım ya, gel gel.
Neredesin Adem? Neredesin? Aa harbiden.
Baltalı olanı öldür.
Adem ölüyorum. Neredesin? Neredesin lan?
Buradayım buradayım. Sesim gelmiyor mu?
Adem.
Sesim gelmiyor mu?
Geliyor geliyor. Neredesin ama?
Şunu da öldüreyim. Çalıyor altınları ya.
Yukarı gel yukarı.
Heh, buradayım la.
Ha tamam.
Hepsini atayım şöyle. Hadi hadi güzel bir şey ver.
Bakalım ne verecek.
Hadi.
Işıl ışıl her yer.
<laughs> At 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 at.
Dur ben de atayım biraz.
Oy, obsidian verdi bir tane ama. Tamam. Hadi güzel bir şey ver ya.
Adem, diğer hoglinleri de çekelim mi buraya?
Güzel. Hoglin kalmadı ki.
Aa harbiden.
Hadi hadi be.
Sesi geliyor.
Spektral oku verdi.
Ya Ender Pearl şu an önemli olan. Ender Pearl versin daha sonrasında gerek.
Ne verdi?
Aa aşağı düştüm.
Bir şey vermedi.
Lan Adem burada aşağıda bir yer var.
Bu şişesi verdi ama gereksiz ya. Deri verdi. Lazım olur.
Adem aşağı gelsene. Oha ben nerelere gittim? Aa aa.
Ne oldu, yardım edeyim mi?
Gel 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 gel.
Geliyorum. O yansın orada.
3 aa. Gelsene Adem, ölüyorum.
Dur geldim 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 geldim.
4 tane kestim burada.
Tamam. Öldü bunlar. Gel.
Adem gel gel, aşağıda bayağı yer var. Gel bak.
Gördüm gördüm gördüm.
Adem şu aşağıda çok yer var. Bence orada altın altın vardır. Gel gidelim.
Vardır vardır.
Gel gidelim.
Ben buralara bir bakıyorum da. Yok gibi.
Tamam gel oraya gidelim.
Gel şu piglerimize bakalım. Neler vermiş. Gel gel.
Piglin nerede?
Burada. Aa.
Bende de altın var bu arada.
Bir şeyler vermiş de. Lan. Ya öldürüyorum bunu ya. Kuvars falan vermiş.
Gel gel bak. Burada yer var bu arada.
Tamam.
Gel. Oha. Sınırsın lan.
Burada bir değişik bir yerde.
Dur dur burada var galiba.
Burada olabilir bak. Kaz orayı. Ben seni koruyorum. Aa geliyor.
Yok galiba ya. Yok galiba.
Yok ya. Tamam o zaman eve gidelim hadi. Topladık burayı.
Tamam hadi eve gidelim ya valla. Yeter bu kadar macera.
Aynen. Gel hemen şuradan. Ahmet bak arkandan bir şey gelebilir ha. Tekrar söylüyorum. Dikkat et.
Tamam tamam. Oğlum ben proyum, sen beni bilmiyorsun.
Buradan geri mi gitsek ya? Neyse arkadaşlar bu yol bayağı uzun.
Gel gidelim bak şurada.
Bu yol bayağı uzun. Bu videoyu burada bitirelim. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Eğer ki daha çok böyle videolar izlemek istiyorsanız sağdan ve soldan çıkan kartları tıklayarak diğer videolara da gidebilirsiniz. Kanalıma abone olup like attıysanız görüşmek üzere.
Adem aşağı atıyorum seni ha.